Herkese merhaba. Bugün Sims dört üzerinden bir e, challenge'a başlayacağım. Sizin de bana eşlik etmenizi istedim. Çünkü Sims oynarken, yani Sims oynamayı çok seviyorum ama bir süre sonra e, tek başına olduğun için sıkıcı olmaya başlıyor. Böyle birlikte oynarsak daha keyifli olabileceğini düşündüm. Challenge'ımızın ismi Runaway Teen Challenge diye geçiyor. Sims, Sims forumun sitesinden gördüm ben de. Daha detaylı bakmak isterseniz aşağıya link bırakırım. Ee, kaçak genç Challenge diye çevirebiliriz <laughs> galiba. Kaçmış genç challenge. Bilmiyorum. Evden kaçmış bir genç <laughs> oynuyoruz ve hedefimiz hayatta kalmak. Şu an biraz heyecanlandım çünkü gerçekten kendi kendine bu şekilde sesli konuşmak biraz garip oluyormuş. Ee, biraz kuralları yazdım ve onlardan bahsetmem gerekirse. Ee, bu Sims'de bu challenge'ı oynarken e, yeterli paramızı, parayı kazanana kadar bir sığınak inşa edemiyoruz. Ve evimiz olana kadar elektrikli bir alet kullanamıyoruz. Ocak, fırın gibi. Cep telefonumuzu sessiz alıyoruz. Part-time bir işe giremiyoruz. Ee, başkasının evine girip orada yıkanamıyoruz ya da orada yemek pişiremiyoruz. Başka e, yetişkinlerle konuşamıyoruz. Sosyal ihtiyaçlarımızı e, çocuklar ve gençlerle gidermemiz gerekiyor. E, duş alma ve tuvalet ihtiyacımızı böyle halka açık yerlerden karşılamamız gerekiyor. Spor salonu gibi, park, parkta da var tuvalet, onun gibi. E, para kazanmayı balık tutarak ya da toplayıcılık yaparak ya da yeteneklerimiz dahilinde resim çizerek, müzik yaparak kazanım, kazanmamız gerekiyor. Okula gidemiyoruz. Her gün okula gitme seçeneğini iptal etmemiz gerekiyor. Teeniz bu arada, evet. Ee, ve evet, hedef so- hayatta kalmak. Şimdilik galiba bu kadar söyleyeceklerim. Ee, karakterimizi tanıtmamız gerekirse ben bunu yaparken, e, bu kızı yaparken şeyden esinlendim. Belki bilenleriniz vardır. Life is Strange diye bir oyun var. Oradaki e, Chloe'den esinlendim. O oyun da çok güzel, bakmak isterseniz. E, aklınızda olsun. Heyecanlandım birazcık. E, karakterimizin ismini Alexa koydum. Soyadını da aslında <laughs> Blue koyup saçını mavi yaptım. Çok yaratıcıyım falan. O, o şekilde düşünmedim. Hani bizi böyle yetişkinler yakalarsa evden kaçmış olduğumuzu ihbar ederler. O yüzden kendi soyadımızı kullanmıyormuşuz da böyle bir takma soy isim kullanıyormuşuz gibi <laughs> düşündüm. Evet, galiba söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla da konuşup sizi sıkmak istemiyorum. Başlayabiliriz galiba. Ee, ben oyuna girdim. Yükleme ekranıyla sizi sıkmak istemedim. Ee, ve evet, cep telefonu aslında <laughs> kullanmıyor olmamız gerekiyordu. Hemen beni yarı yolda bıra- bırakman, bırakmaman gerekiyordu Alexa. Kullanmaman <laughs> lazım, o telefonu sessize alıyoruz.
Evet ve başlıyoruz galiba. Ha, bu arada oynamak için de Oasis Spring seçtim. Biraz böyle çöl falan ama ben hiç yani pek fazla burada oynamıyorum. Benim için de değişiklik olur diye düşündüm. Bir, bir şey daha söylemediğimi hatırladım. Alexa'yı insane yaptım. Hafif kafadan çatlak olsun. Bir de insane simlerle oynamak eğlenceli oluyor. Bir de dış ortamda kalmayı sever yap. Yani dış ortamı sever yaptım. Çünkü sokaklarda yatacağız, bari bundan <laughs> keyif alalım. Muhtemelen şurada falan uyuyacağız zaten. Evet, başlıyorum ben. Kullanma o telefonu Alexa. Şimdi aa bir de parayı sıfıra çekmem gerekiyordu. Evet, bravo bana, unuttum. Ay. Neydi ya? <laughs> Money. Böyleydi galiba. Hayır, böyle değil. Ben bir bakıp geliyorum buna. Evet, yapabildim. <laughs> Bu konuda çok mutluyum. Ee, şimdi bize ilk bakış, ilk başta para kazandıracak bir şeyler lazım. Hiçbir şey yok. Gel bir par- e, balık tutmaya başla. Ben de o sırada bakayım çevreye. Oyunun dünya yeni kurulduğu için böyle bir bitki falan da yetişmedi daha. Ay. O yüzden niye birazcık takılıyor? E, aslında komşularımızın falan da olması pek mantıklı mı? Bilmiyorum. <laughs> Hiç bir bitki bir şey de mi yok? <laughs> Güzelmiş. Hiç paramız yok gördüğünüz gibi. Alexa lütfen beni yarı yolda bırakma. Bu arada söylemiştim galiba, yine de tekrar söyleyeyim. Adult'larla ve young adult'larla konuşmamamız gerekiyor. Çünkü bizi ihbar ederler konuşursak. Bu arada eskiden Sims'te teen olarak aile açamıyorduk. Ama artık açabiliyormuşuz galiba. Ben kaçırmışım o güncellemeyi. Böyle bir şeyler kazmamız falan gerekiyor ama ama hiçbir şey göremiyorum. Çok güzel, çok güzel. Tamam. Of. Parka falan mı gitsek acaba? Şöyle daha mı iyi olur? Bir parka gidelim bence de. Hem orada bir e, sosyal ihtiyacımızı da gideririz. Sen burada pek balık tutabilecek gibi değilsin. Parka, e, telefon kullanamayacaksak nasıl gideceğiz parka? Ben onu anlamadım şu anda. Okay, yani <laughs> kullanmam gerekiyor burada. Aa, limon yakaladı. Aferin kız. Onu ekeriz bir de. Aferin sana. Neredesin? Gel buraya.
Kıyafetlerini de böyle biraz çılgın seçmeye çalıştım. Bu burada parka gidelim. Umarım otuz saatte yüklenmez. <laughs> Olmadı keserim buraları. Ben biraz heyecan yaptım şu an. <laughs> Evet, tamam, sakinim. Ee, evet, parka geldik. Şimdi lütfen bana böyle kazacak, kıracak, yakacak bir şeyler. Bu ne? Bu lambaymış. Lamba neyse artık. Sokak lambası neyse. Hmm, o kim? Sen kimle konuşuyorsun? Ben sana ne dedim? Hemen hemen beni yarı yolda bırakman. Tamam, aferin. Teenmiş. Onunla konuşabilirsin. Onunla arkadaş olabilirsin. Tanış onunla, onunla. Tanış işte ya. Hmm, ben de o sırada sana... Ay, hiçbir şey de yok. Neden? <laughs> Normalde böyle bir sürü kapsül falan olurdu. Sims, beni neden sevmiyorsun? Bu ne? Aa evet, kurbağa falan da satabiliriz. Lütfen kurbağa bul Alexa. Beni <laughs> yarı yolda bırakma. Tam da arkadaşı yapmıştı kız ama. Ee, şu an önemli olan bu değil. Önemli olan karnımızı doyurmamız. Ay, bunlar kapsül mü? Değil. Aa evet, sonunda. Çok mutluyum. Kapsül bulduk. Hadi bakalım.
Bosa.
Beni. Hadi bakalım. Uhu, koş kızım koş. Run Alexa. Run. Bu ne? Bitki. Aslında daha evet, sage, ada çayıymış. Daha yetişmemiş ama onu. Aa, burada da mı kapsül var? Evet. İhtiyaçlarımız ne durumda? Gayet iyi. Sorunsuz gidiyoruz şu anda. Bakalım. Ben biraz hızlandırayım bunu kazma işleminde. Evet, bir tane kurbağa bulduk. Bu kurbağaları çiftleştirebiliyoruz. Biliyoruzduk yani. <laughs> Biliyoruz. Birbirleriyle ve daha melez kurbağalar elde edebiliyoruz. Bu arada yemek yapmayı falan parkta, tabii yemek yapmak da bedava değil. Sonuçta bir, evet, hiç <laughs> paramız yok hiçbir şeye. Hmm, bir uzay taşı değil, bir taş bulduk galiba.
Onu bir yere göndermemiz gerekiyormuş. Nasıl çevireceğim hakkında hiçbir şey fikrim yok şu anda. <laughs> Beni mazur görün. Evet, bunu bir açalım. Bunun içinde şey oluyor. Böyle bunu yani cinle cüce, cin cüce tarzı bir şeyler oluyor. Simtoy. Evet, böyle ya da böyle şeyler oluyor. Bunu, bunu satmak istemezdim ama hiç hiç paramız olmadığı için yapacak bir şey yok. Bunu satacağız. Ama ne kadar ediyormuş? yirmi dolar ediyormuş. Biraz daha bekleyebiliriz. Acelesi yok o kadar. Şu an çok hızlı <laughs> konuştuysam kusuruma bakmayın. Emin değilim. Hızlı konuşmuş olabilirim. Çünkü normalde çok hızlı konuşuyorum şu anda. Dalgınlığıma gelmiş olabilir. Evet, bakalım. Hmm, Summer Holiday. Evet, bu zaten direkt hep bunu görüyorum. Hep bu kadını görüyorum. Bunun bir de yürüyüşe bak. Lay lay lay. <laughs> Çok mu sustum? Bilmiyorum. Tamam. Bu arada bir e, evim, evimizin ev nasıl <laughs> anlatacağım? Evimizin bir mutfak, bir banyosu, bir de yatak odası olması gerekiyor en sonunda, challenge'ın sonunda. Yani böyle hatırlıyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Ben bir de böyle iki çocuk, böyle sevimli bir eş <laughs> falan da ekleriz diye düşünüyorum bu challenge'a. Bu bizim ödevimiz. Biz bir daha hiç ödev yapmayacağız. Bir dolar bir dolardır. At. Aa, bu burası bizim için çok zormuş balık tutmamız için. Bu kadar yetenekli değilmişiz. Başka bir yer deneyin diyor. Alexa için fazla burası diyor. Ya bu park da bayağı dutlukmuş yani. Burası olur mu? Ay. Aa, evet. Hı hı. Acaba başkasının yemeğini yiyebilir miyiz? Bence yiyebiliriz. Çünkü neden olmasın yani? Biz para vermemiş olacağız sonuçta. Biraz hırsızlık gibi oluyor ama bence sokakta kalmış bir genç için mazur görülebilir. Aç değiliz ama daha. Birazcık balık tutmayı deneyelim. Bir de bu arada Alexa'yı şey yaptım. E, hayat amacı, amacını böyle ressamlık üzerine yaptım. Bu resimden çünkü bayağı iyi para kazanılıyor Sims'te. İlk, o yüzden iyi olur diye düşündüm. Ne yapıyorsun? Ne geldi? Hmm.
Ben Sims üçü daha çok seviyordum çünkü bilmiyorum, daha güzeldi bence.
Blippa.
Sims dört böyle bir süre sonra kısır döngüye giriyor. O yüzden çok da bayılmıyorum ama yine de bu daha, e, iyi çalıştırdığı için bilgisayarlar bunu oynuyorum. Sims üçte çok fazla hata oluyordu çünkü. Biliyorsunuzdur o hata verme <laughs> ekranını, bütün emekleriniz boşa gittiği o an. Balık tutabildin mi sen? Hayır. Gel buradan yemek al. Ama sakın bunlarla konuşma. Bence sen orada da tutamayacaksın. Şöyle biraz bekleyelim üçe kadar falan. Hmm, aa, sosyal ihtiyaçlarına. Bu teen mi?
Oh, Blue song.
Evet. Gel onunla bir tanış. Hmm, level iki olmuşuz.
Garden. Gona Rinshu. Saniash Boba.
Bu insanları gönderebiliyor muyuz?
Segene Kasoma.
Vinkapa Scansis. Wixona Zarspa.
Lospa Real.
Neyse, konuşmadığımız sürece <laughs> onlarla bir sıkıntı yok bence.
Pensis. Abawi. Ha ha.
Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Ne yapıyorsun?
Kaluzorba. Yableek.
Evet.
Yipka Bumzoi. Falanas Pitfall. Vivanj.
Blessing.
Shirsha Gibaru.
Çok tatlıyız bence. Ben çok sevdim Alexa'yı.
Quinhar.
Evo. Kyoka
Fukanoi Pompira.
Evet.
Quexi Fazunia.
Bir dolarımız var. <laughs> Güzelmiş. Sims üçte kelebek falan da yakalabiliyorduk ama Sims dörtte onu da yapamıyoruz. Yapamıyoruz değil mi? Yapamıyoruz. Ya burada bir şey daha varmış. Yeterince yedin mi? Biraz daha ye. Sonra onu kas. Sonra akşam oluyor, eve gidelim. Hı hı. Tamam, yeter sana bu kadar.
Rinka Shalbo.
O kapsülden de böyle yüksek fiyatlı bir şey çıksa da. İlk önceliğimiz yatak olmalı bence. Çünkü iyi bir yatakta yatmadığımız sürece bu enerji fullenmiyor. Bu enerji de fullenmeyince, yani hızlı fullenmiyor. O zaman da bir sürü ne bulduk? Bu ne? Bu ne ki?
Ah.
Yetkili birimleri <laughs> arayalım ve bu sample örnekleri gönderelim bakalım. Evet, ne diyordum? Hı, evet, önemli olan bence ilk almamız gereken şey yatak. Çünkü iyi bir yatak olmadığı zaman güzelce dinlenemiyor, enerjisi olmuyor ve ee, Ee, ve evet, ne diyordum ya? Ve evet, <laughs> hayatta devam etmesi zor oluyor. Ben o zaman ben de bu, bu şekilde evden kaçmış falan olsam ilk önce yatak almak <laughs> isterdim. Tabii tuvalet falan da önemli ama onları burada karşılayabiliyoruz. Hadi ara arayacaksan da gidelim. Hmm, she's not shiny. Platinyum varmış içinde, o yüzden çok parlak yap, yapıyormuş bunu, şunu. Bunu satamıyor muyuz? Aa, kırk dolar çok iyi. Sat ya, sat. Sat kızım. Şunu da satalım şimdilik. Bunlardan çok var zaten, toplarız. Ay ne oldu? Sakın altına yapma. Şu an bir de utanmanı çekemeyiz. Yaptın mı tuvaletini? Aferin. <laughs> Gel bakalım. Şimdi sosyal. Oo, yok. Bize bir teen lazım. Ya da çocuk lazım bir tane. Hayır, hayır. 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 Evet, tamam. Büyüklerle konuşamazsın. Gel. Selin'le konuşalım. Ne yapıyormuş? İş çalışıyor muymuş Selin ya da ona şey yap. Bir taklit yap. Onunla e, ailen hakkında kom- şikayet et. Sonra ona iltifat et. Çünkü niye etmeyesin ki? Bakalım Selin'e. Çok tatlı bir kız. Saçları çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Selin'le arkadaş olabiliriz bence de. Ee, ne bileyim. Gününü aydınlat. <laughs> Ne güzel çevirdim. Evet. Tanış onunla. Dedikodu yap. Bakamazsın. Çok meşgulmüşsün.
Nasha?
altmış bir dolar bence çok iyi. Bir öğrenciymiş Selin.
Adunda.
Komedi skill'imiz, komedi skill'i kazanmışız.
Messa. Wakano.
Bizim her gün bu arada okula gitmeyi iptal etmemiz gerekiyor. Çünkü biz kaçak bir genciz yani, okula falan gitmiyoruz.
Honey. <laughs> Tuga.
Şey zor olacak. Bir süre sonra şu fun'ı arttırmak zor olacak bu kadar hayatta kalmaya çalışırken.
Mezzo. Siwa.
O yüzden biraz satranç falan mı oynayalım?
Kuma.
Resim yaparız ama şu an şövalye falan da alamam.
Pando. Samzo.
Çünkü iki yüz dolar falan galiba şövalye.
Bayun. Garvey. Noosh.
Hmm, ses çok yüksek mi acaba şu anda?
Winona Swamps?
Beni duyabiliyor musun? Ben mi çok yavaş konuşuyorum? <laughs> Ay bilmiyorum şu anda. Umarım öyle değildir. Hmm, Selin bizi bırakıp gidiyor. Tamam, güzel. <laughs> Eve gidelim mi bir? Eve gidebiliriz bence. Hadi evine git bakalım. Akşam oluyor zaten. Balık falan tutarız bir. Evet. <coughs> Özür dilerim. Umarım kimse sağır olmamıştır bu yüzden. Hmm.
Sims üçte bu ekranlar sonsuza kadar sürüyordu. Sims dördün güzel yanı bu bence. Bu yani sorunsuz çalıştırabilme oyunu. Şimdi sen bir balık tutmaya git. Ya da dur. Aa, tuvalete girmedin mi sen? Tuvaletin yok ki senin. Ha, acaba... Ha, anladım. Halka açık tuvalet kul- kullandığı için iğrenmiş. O yüzden de şeymiş, rahatsız hissediyormuş. Fun çok az. Balık tutmak fanı arttırıyor mu acaba? Ben bir şövalye fiyatına bakmak istiyorum. Easel. Hmm, üç yüz elli dolar. <laughs> Güzelmiş, daha çok var. E birazcık sıkılacaksın o zaman Alexa'cığım, yani yapacak hiçbir şey yok şu anda. Limon ekelim bence. Geleceğimizi düşünmek zorundayız. Şu balığı, e, kurbağayı da otuz dolar satalım. Yataklar ne kadar? Bu oyuna ne oluyor? <laughs> Sim, kendine gel. Ha, yataklar. Ee, üç yüz falan. Bize bir başlangıç olarak altı yüz altı yüz elli dolar gerekiyor o zaman. Bugün bayağı tembel geçti o zaman. Daha çok çalışmamız lazım. Hani yüz dolar kazanmadık. Neyse yani bu giriş falan oyuna ben de biraz heyecanlandım. Mazur görmek lazım. Bu neydi? Sat bunu da. Ay bu iyiymiş. Tamam. Deli misin? Bu da altı dolar olsun yani. İyi gidiyoruz, iyi. Git şunu ek. Uykun gelmiş. Acıkmışsın. Bir uyu. Hmm, evet. Bunu da ortaya şey gibi ektim. İnsan birazcık böyle usturuplu koyar. Kenara falan eker ama hiç yani. Hiç yani. <laughs> Şimdi evet. Yapacağımız bir şey yok galiba şu anda. Aa, şurada bir tane bitki var. Harvest edemiyoruz daha. Bu da adaçayıymış. <clears throat> Biraz <coughs> özür dilerim. Burada uyu bakalım bir. Ben de bir çevreye bakayım. Sen de enerji topla.
Niye uyandın? Niye üzgünsün? Ha, de işte şöyle. Kafamıza çılgınca ve delice düşünceler gelmiş. O yüzden de <laughs> üzgünmüşüz. Ama yine deli simlerle oynamak diğer simlerle oynamaktan daha güzel. Çünkü Sims dörtte burada da kurbağa varmış. Simlerin böyle birbirinden farkı yok. Sadece bu deli simler birazcık farklı. Onun dışında hepsi aynı. Sadece böyle kozmetik olarak değişiyorlar. Onun dışında hep aynı. Yani A simiyle B siminin oynamak arasında pek bir fark olmuyor. O bu e, özellikler fazlaca bir farklılık vermiyor insana. Burada da bir sürü şey varmış. Hiç görmemişiz. Ne yapıyorsun sen şu anda? Kazıyor musun? Aferin sana. Evet. Güzel gidiyor ya bence. Ben heyecanlıyım yani. Bu ne kadar tatlı bir evmiş. Böyle karavan gibi. Böyle kendi kendine yetiyor. Küçük bir ım, saksı değil. Ne bu ya? Bir bitki ekme yeri var. Böyle küçük küçük cüceleri var. Acıktık. O limonu yese miydik ya? Ay. Nereye? Kuyuya elini sokuyorsun. Kıyamam sana. Açsın. Açlık kötü bir şey. Ne yapacağız şimdi? Hmm. Böyle şey falan da görmedik. Meyve. Bizim meyve toplamamız gerekiyor ya. Her şeyden önce. Bitki. Neyse artık yiyecek bir şey. Bunda insan bir sulardı. <laughs> Kazma gibi oynuyorum şu anda gerçekten, kusura bakmayın. Bundan sonra böyle olmaz diye umuyorum. Yine kapsül bulmuşuz. Bunlar güzel oluyor. Ay, ay. Değeri düşüyor mu bu kapsülleri açınca? Çünkü yetmiş şu anda.
Oh.
Hı hı.
Nina Gleb.
Ay açsın, kıyamam, dur. Ay evet düşüyor. Aa, konuşamadım. Şeydi bu, yetmişti, on beşe mi düştü? Öyleyse kötü yani.
Zazu. Oh.
Hmm, Hopper. Ama satmamız gerekiyor. Ne kadar minnoş da olsa şuna bakar mısınız? Ne kadar tatlı. Elvis bu. <laughs> Satmamız gerekiyor mu? Kurbağa. Kurbağa da on dolarmış ama. iki yüz on yedi. Hmm. Çok tatlıyız <laughs> bence. Nerede? Evet. Hmm, açız. Bu, bu sorunu bir çözmemiz gerekiyor. Açız ve yıkanmamız gerekiyor. Yine parka mı gidelim mi? Bilmiyorum. <laughs> Ben videoyu şimdilik burada bitireyim. Bir sonraki bölümde Alexa'nın ne yapacağını konuşuruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.